Merhaba hanımlar, Mine'nin Boncuk İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere sirke rengi yazmaya beyaz kum boncuklarla tek sıradan oluşan oldukça güzel bir model hazırlayacağım hanımlar. Nadiren gördüğünüz bir model olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dilerseniz hemen modelimin yapım aşamasına geçelim. Evet hanımlar, ilk olarak şöyle ipimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Modelim tek sıradan oluşuyor hanımlar. Oldukça güzel bir model. Nadiren gördüğünüz bir model hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İpimi sabitledim hanımlar. Aynı zürafamın içine şöyle bir adet kirpiğimi oluşturdum. Zürafamın içine hanımlar bir adet kirpiğimi yaptım. Kirpiğimin içine ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Kirpiğimin içine hanımlar yine kirpikler oluşturacağım. Şöyle bir, aynı boyutlarda olmasına dikkat ederseniz modeliniz daha dengeli duracaktır. Üçüncü ve son kirpiğimi de oluşturuyorum. Şu şekilde yaptım. Şimdi şöyle en başa ilk yaptığım kirpiğime ipimi ayarlayarak sabitleyeceğim hanımlar. Şöyle ipimi ayarlayarak şu şekilde sabitledim. Şimdi hanımlar sabitlediğim kirpiğimin içine tekrardan minik kirpikler oluşturacağım.
Kirpiğimizin hanımlar şöyle bir tık küçük olacak. Şu şekilde minik bir kirpik oluşturdum. Şimdi bir adet boncuk takacağım. Şöyle bir adet boncuğumu taktım hanımlar. Yine aynı boyutta ilk yaptığım kirpiğimin boyutunda ikinci kirpiğimi oluşturuyorum boncuklu bir şekilde. Şöyle ikinci kirpiğimi de yapıyorum. Şimdi üçüncü kirpiğimi yapacağım. Yine aynı boyutta olmasına dikkat edin. Şu şekilde üçüncü kirpiğimi de oluşturdum. Şimdi kirpik yapmış olduğum kirpiklerimin içine şöyle zürafalar yapıyorum. Şu şekilde zürafamı oluşturdum hanımlar. 1, 2, 2 zürafa boşluk bırakıp üçüncü zürafama ipimi sabitliyorum. Şu yaptığım modeli bir tık şöyle büküyorum. Üçüncü zürafama ipimi sabitledim. Şimdi şu yapmış olduğum kısma tekrardan şöyle ipimi sabitledim. Buraya yine 3 adet kirpiğimi oluşturuyorum. Yine aynı boyutta. Modelim gerçekten oldukça güzel, şık bir model hanımlar. Şöyle 3 adet kirpiğimizi yaptık. Yine elimizle ipimizi ayarlayarak ilk yaptığımız kirpiğimize şöyle ipimi sabitliyorum. Yine bu kısmı hanımlar kirpiklerimizi oluşturuyoruz. Boncuklu bir şekilde. 3 adet kirpiğimizi yaptık. Şimdi kirpiklerimizin üzerine zürafalar yaparaktan aşağı iniyoruz. 2 zürafa boşluk bırakıyorum. 3. zürafama ipimi sabitliyorum. Evet hanımlar, modelim bu şekilde ilerliyor. Gerçekten oldukça güzel, hem kolay hem de gösterişli bir model oldu. Şimdi modelimin ilerletilmiş halinde sizlerle paylaşacağım. Evet hanımlar, bu da modelimin ilerletilmiş hali. Gerçekten oldukça güzel, hem çıtı pıtı hem de bir o kadar da gösterişli bir model oldu.
Yapılışı da diğer modellerden farklı bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben çok severek, beğenerek denedim hanımlar. Umarım sizler de severek, beğenerek denersiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.